Niğde'de kadınlar Halk Eğitim Merkezi'ndeki kurslarda sosyalleşiyor, öğreniyor ve ev ekonomisine katkıda bulunuyor.
Hocam şunu şu şekilde kıvırsam olur. Yok.
Kadınlar Niğde Halk Eğitim Merkezi'ndeki kurslara katılarak bir yandan sosyalleşiyor, bir yandan da el becerilerini öğreniyor. Niğde Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü bünyesinde bulunduğu kurslarla vatandaşlara hizmet etmeyi sürdürüyor. Bu çerçevede başta ev kadınları olmak üzere her kesimden vatandaş Halk Eğitim Merkezi bünyesinde açılan kurslara katılarak el becerilerini geliştirmeye devam ediyor. El sanatları kursuna gelen vatandaşlar buradan aldıkları eğitimle yaptıkları ürünleri satarak para kazanıyor. Sosyalleşmenin de ön planda olduğu kurslar özellikle kadınlar tarafından büyük ilgi görüyor.
Kursumuzda e, geleneksel el sanatları daha çok yer veriyoruz. E, eski işlerimizi e, yeniye uyarlayıp o şekilde e, çalışmalarımız var. E, daha çok e, yaptığımız işlerimiz e, tel kırma yapıyoruz, Maraş işi yapıyoruz, e, Antep işi yapıyoruz, Türk işi, hesap işi, dantel Anglez. Bu tür işler daha çok revanşta bizim için. Eskiler daha çok tutuluyor. Bir de eski kaneviçe işlerimizi tekrar yeniye uyarlayıp çalışmalar yapıyoruz. Bunları öğrencilerimiz dışarılardan sipariş alıp satıyorlar. Eve katkıda bulunuyorlar. Öğrencilerim kurs, kursa on iki kişi geliyor.
Öncelikle basit terzilik teknikleriyle başladım ben. Ee, evde eşimin, çocuklarımın e, ufak tefek tadilatlarını yapabilmek için. Ee, daha sonra nakış e, olarak devam ettim, el sanatları olarak. Ee, şu şekilde e, kırlentler e, yaptım. Ee, bunları kendi sosyal medya hesabım üzerinden paylaşıp satışa çevirip e, ev bütçeme de katkı sağlamaya başladım. Ee, daha sonrasında e, e, kurs belgelerimi tamamladım. Ee, bunları tamamladıktan sonra kısmet olursa hocalık başvurusu için e, başvurdum şimdi. E, devamında kurs hocalığına kadar ilerlemeyi düşünüyorum kısmet olursa. E, aynı zamanda güzel bir terapi oldu. E, benim için bir iş kapısı umudu oldu.
Benim için çok büyük katkısı oldu. Evde yalnız yaşadığım için e, psikolojik olaraktan, maddi olaraktan, manevi olaraktan bana çok desteği oluyor. Gelmediğim zamanlar evde huzursuz oluyorum. Bana arkadaşlık olaraktan e, nasıl diyeyim, e, mad, e, Bilmediğim işleri çok öğrendim. Yani ben çok bilmediğim işler varmış. Ee, kanepçi öğrendim, es- hesap işi öğrendim. Ondan sonra tel kırma yaptım. Ee, nasıl diyeyim? Ee, daha işte aklıma gelmeyecek şeyler. Ben dört yıldır devam ettiğim için şu anda da e, kabak döküyoruz, kabak boyama yapıyoruz. Ya geçen yıl tel kırma yaptım, e, namaz örtüsü yaptım, tesbih, e, tesbih yaptım, e, tablo yaptım. Mesela biz geçen yıl kaça sattık? Ben e, bin beş yüze sattım. Ondan sonra namaz örtüsü, e, ha- neydi, seccadeler. Ben genelde yaptığımı satıyorum açıkçası.